Selam arkadaşlar, kanalımıza ve evimize hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bereketli mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Hayırlı mübarek günlerde iyi olun inşallah. Bizler de iyiyiz çok şükür. Arkadaşlar, hepinizin cemi cümlesinden beraber hepimizin kandillerimiz mübarek olsun. Rabbim nice kandillere erdirsin hepimizi inşallah. Kalbimizden, gönlümüzden ne geçiyorsa Rabbim önümüze çıkarsın inşallah hepimizin. Hepimizin Rabbim sağlığı, sıhhati, mutluluğu, huzuru üstümüzden eksik etmesin. Hepimizin arkadaşlar. İnşallah. Şimdi ben ne yapıyorum bakalım? Ekmek arası yapıyorum. Biraz videom geç kaldı bugün. Arkadaşlar, hemen ekmeği de dilem üstüne koyayım, ısınsın. Olsun, geçmeç yine yapacağız yani. Ben sizi videosuz bırakır mıyım hiç? Hiç ben sizi videosuz bırakır mı Hatice? Allah'ın izniyle er geç gelir yani. <laughs> Er geç gelir videomuz. Şimdi arkadaşlar, Tarık biraz erken yedi. Ondan sonra döner ekmek yedik biz bugün. Ne yedik? Bugün nohut kaynattım aslında. Nohut yapacaktım. Ay, bugün hiç elim ayağım tutmadı. Anca işimi yapabildim. Ama ne biz de dedim bugün döner, hazır döner yiyelim. Şeyden yani, BİM'den aldım, kendim yaptım. Ondan sonra Şamil ben dışarıda yiyeceğim döner dedi. Tarık'la Yelda da döner ekmek yediler dışarıda. Biz de buradan aldık, döner ekmek yaptık. Şimdi buradakinden de can istedi oğlum. Hemen buradakini de yapacağım. Şimdi sıcacık şöyle ona ekmek arası. Öyle yani arkadaşlar. Sizlerde neler var, neler yok? Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? He? Videoları boşladınız biraz. Videolar az izlenmeye düştü. Niye öyle oldu? Anlamıyorum ben. <laughs> Olur ya. Kiminin işi vardır, kiminin kaydı vardır. Yapacak bir şey yok. Heh. Şöyle. Su geldi sanki ayağıma. Şey, kapağın suyu. Ne oluyor Çiko? Her zaman yaptığın şey Çiko senin. Sus. Tamam, açayım, git. Balkon yıkanacak birazdan. Çiko hiç durmuyor. Çiko var ya, ben de sana içine düşeceğim. Şöyle yapıyorum, kambur diyorlar bu sefer de. Kambur sizin ananızdır değil mi arkadaşlar? O kambur diyen var ya, kendisi şimdi boka kakıldı, kalkmazsa çıkmıyor. <laughs> Beter olsun. Kalkması boka gitti, çıkmıyor şimdi. Beter olsun. Benimle uğraşanlar. Boş ver. Heh, şimdi arkadaşlar hemen dönerleri koyacağım.
Isındı dönerler. Kapatıyorum altını. Mis mis mis. Sıcak olsun diye buraya koydum. Kendi yaptığın daha güzel oluyor evde. Vallahi öteki öyle sos, mayonez bilmem ne dolduruveriyorlar içine. Evde hiç olma biliyorum ne koyduğumu. Ya. Evde hiç olmazsa ne koyduğumuzu biliyoruz. Kahve geliyor Hüseyin. Çocuğumun ekmeğini vereyim. Ben oğlumun şeyini vereyim arkadaşlar. Geliyorum ben. Şunu verip geliyorum. Kalanını da hemen bunun içine. Ay elim yandı. Ay vallahi ben hiç var dengesiz miyim, dikkatsiz miyim bilemedim. Bilemedim, bilemedim. Heh. Daha bir kişiyi doyururum. Şöyle koyuyorum. Elim yandı vallahi. Şimdi şu kapıyı örteyim önce. Heyecanlanma Hatice. Hadi bakalım. Yeni gelin gibisin. Aynı heyecanlanıp durma. <laughs> Çayımı koyuyorum arkadaşlar. Çayını falan attım içine. Çayımı koydum. Ondan sonra şunlar yıkanacak. Şurada bir elimi hemen yıkayayım. Makineyi çalıştırdım. Bulaşıklarımı attım. Ondan sonra makine çalıştı. Aygazımı sildim. Hemen de batmaya müsait yani aygazda. Böyle şey ocağım da yani. Yemin olsun size. Şunları da elimde yıkattırıvereyim. Nohut kaynattım. Nohutu poşetleyip difrize atacağım arkadaşlar. Yemeklerime, pilavlarıma koyuyorum. Ondan sonra bir daha çalınacak da şey şimdi namaza gidecek. Gelirken alsın bana. Bitmiş artık. Dibine suyu koydum kaç kere.
Daha kahve içmedik. İşleri bitirdik de anca kahve içmedik. Dün canlı yapacaktım, yapamadım arkadaşlar. Gelen giden oldu. Bugün yapacağım diyorum, yapamıyorum. Bakalım ne güne nasip olacak. Aslında yapmam gerekiyor. Canlı az yapınca gelir düşüyor. Yani Allah her şeyin hayırlısını versin. Ne yapalım? Tamam, bulaşıklarımı da makine yıkıyor şu anda. Çayımı da koydum arkadaşlar. El işi var, yetişecek. Ondan sonra bayağı 3-5 günden beri çok el işine şey yaptım böyle. Üstüne oldum. Olmam gerekiyor, bitireceğim çünkü bir siparişim daha var. Birini yarım bırakıp birine geçmek istemem zaten. O da bitmesi gerekiyor. O da, ikisi de bitmesi gerekiyor. Öyle biri çeyiz koyacak işte, çeyiz koyacak dedim de yani düğün olacak herhalde. İstediler. Yazlık evlerine koyacaklarmış onlar da. Onu çeyizlik istediler işte arkadaşlar. Bakalım, iplerini falan aldı kadın. Kendisi aldı. Ondan sonra 20 geleve aldık böyle. Ondan sonra çekmiş fotoğrafında şeyini, ölçmüş, getirdi geldi, tamam. Dedim en çok 3-5 gün sonra başlarım dedim. Ama bu Mart'ın sonuna kadar müsaadesi var da. Ne olur ne olmaz bitireyim ben dedim, öyle bir şey var. Hemen bitireyim vereyim istiyorum gelen siparişleri. Öyle yani içim rahat ediyor hiç olmasa. Öyle yani arkadaşlar işte. Bir tane de Aynur ablaya örüyorum. Aynur ablanınki bitmek üzere. İkinci şeye başladım. O da bitmek üzere. Gülünü yapacağım onu sadece. Birininkinin gülünü yaptım. Bitince zaten size ben şey yapacağım. Ne onun adı? Göstereceğim yani. Yani bitişini güzelce göstereceğim yani size. Şimdi ben kahvemi yapayım. Güzel bir kahve yapalım, içelim. Şimdi bugün bayağı işlerim var. Bugün belki geç yatabilirim. Biraz ibadet yapılır. Bugün daha fazla. Yani tamam, her gün kılıyoruz, ediyoruz namazlarımızı Allah'ın izniyle. Yani arada kalsa bile toparlıyorum ben onları.
Ondan sonra ama tabii ki bugün kandilimiz, bir de Berrat gecesi bugün. Bak özellikle söylüyorum, Berrat gecesi, ne günahlarımız varsa affettirmek isteyen böyle, yani Rabbim diyor ki, yani diyor ki affedilecek günahınız yok mu? Ama istediğiniz bir şey yok mu? İstediğiniz bir şifa yok mu? Yani bugün bana niye gelmiyorsunuz? Özellikle bugün gelin diye söylüyor Rabbim, Allah'ım. Bugün özellikle iki rekat da olsa secdeye varalım arkadaşlar. Yani tabii ki hepiniz daha çok biliyorsunuz. Ben, yani söylememe gerek yok ama ben yine uyarı yapayım. İki rekat da olsa bir, yani elimizi açalım, bir secdeye varalım. Yani arkadaşlar bir rükuya varalım. O kadar çok sevabı var bugün. Yani benden uyarması yani. Sakın yanlış anlama olmasın. Öyle yani arkadaşlar. Allah hepimizin hakkında hayırlısını versin. Hayırlı mübarek günlerimiz geldi. Ramazanlarımız geliyor. Oh, güzel güzel safur hazırlarız beraber. Ondan sonra güzel güzel akşam iftarları yaparız. İnşallah, inşallah. Allah nicelerine erdirsin inşallah. Ne güzel olur, değil mi? Aynen öyle. Aynen öyle arkadaşlar. Canlı da yaparız geç safura kadar. Geçen sene de yaptık da hiç arıtmadık yani. <laughs> Ben deyivereyim size, hep dedikodu oldu. Bu sene olmasın. Bu sene bir güzel güzel olsun. İzlenmesin varsın. Az az izleniyor o. 2-3 gün içinde izleniyor. Ben aile alasıya kadar izlenir o. <laughs> Aile alasıya kadar bin oldu mu yeter. Eyvallah. O yetiyor bana. Bunu iyi bilin. Dur bakalım, ben de çocuğuma bakayım. Aferin. Aferin benim çocuğum. Dediğim gibi az izlensin, dedikodu olmasın. Kimse bize dokanmasın. Biz böyle iyiyiz takipçilerle. Ayten ablacığım dün yanlış anlama olmuş. Ne yaparsanız yapın diyor, kanal sahiplerine biz karışmıyoruz diyor da. Yok yok Ayten ablacığım, yani sen uyarı yapmışsın sadece. Doğru söylüyorsun da ama o haksız olduğu için ben onu anlatmaya çalıştım. Sen benim canımsın. Sen bir tanesin Ayten ablam. Öpüyorum seni buradan. Almanya'ya da kucak dolusu selam gönderiyorum. Bütün ailenin kandillerini kutluyorum buradan. Ayten ablam benim. Aynur ablamı da öyle buradan öpüyorum. Allah razı olsun. Kandil mesajını atmış bana. Daha kimseye atamadım arkadaşlar. Bugün o kadar kırgınlık şeylik vardı böyle. Çok şükür atlattım. Attım üstümden yani. Bugün böyle uyumuşum bile. Oturduğum yerde uyumuşum. Yemin olsun size bak. Öyle bir kırgınlık vardı üstümde ki. Aman ne bu dedim ya. Kalk Hatice dedim, bir duş al, bir şey yap, bir abdest al bakalım. Ondan sonra dedim kıl namazını, nasıl açılacaksın bak dedim. Vallahi açılıveriyorsun hemen. Allah'ım bize Güzel şeyleri nasip etsin. Kötülüklerle uğraştırmasın arkadaşlar. El işleri dedim ya işte. El işlerini yapıyoruz çok şükür. Çok da zevk alıyorum böyle örerken. Aman böyle fıldık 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 bir örü veriyor. <laughs> Çok seviyorum el işi yapmayı. Yani kendimi bildim bileli vallaha hep el işi. Annelerden öyle gördük biz. Babadan, şey babadan <laughs> diyorum, baba el işi mi yapar? <laughs> Baba el işi mi yapardı? Ama oğlan kardeşim yapıyordu kız benim. Burada var ya hani ben çekiyorum arada bazı Ahmet diye kardeşim var ya. Ahmet yapardı kız. Hey vallahi pek özeni verirdi böyle. Annem ona başlardı da kazak örerdi ondan bir. Kazak da değil de şöyle peçete gibi büyütürdü onu gari, uzatır giderdi böyle.
Kahve geliyor mu kahve?
Ya geliyor geliyor kahveler. Geliyor. Adamcık kahve bekliyor. Yazık, karı da burada dırdır, çenesi düştü yine. <laughs> Çenesi düştü kadının yine. Allah sizi mi? Oy, oy. Ne yapacaksın arkadaşlar? Ben de böyle işte, yapacak bir şey yok. Kardeşim öğrendi, vallahi öğrendi. Bak kardeşim dedim, kardeşim Ahmet arıyor. Bak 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 bak. He, Ahmet yazmışım onu da, Ahmet de yazmamışım. Ahmet. <laughs> Ahmet yazmışım bunu da. <laughs> Aa, kardeşim arıyor, vallahi arıyor. Ama şey birazdan şey yaparım, açarım. Şimdi de çakıl taşı var. Bir de şey var. Ne o? Ay bilemedim ben. Neydi o? Pişmaniye var. Küçük küçük böyle. Balkon yıkanacaktı. Bugün yıkayamadım ama gece yıkarım. Şimdi gece bırakmam yani. Şimdi geceden yıkarım. Çöp bidonum vardı, onu boşalttım. Onu şey yapacağım şimdi, yıkayacağım. Arkadan da balkonu yıkayacağım ilaç döküp de. Ondan sonra şöyle bir Domestos çıkmış arkadaşlar. BİM'e gelmiş. Haberiniz olsun. Ama nasıl güzel kokuyor böyle. Mis gibi bir kokusu var arkadaşlar. Bu normal Domestos değil. Yani çok güzel bir klor. Para verin boya diyor. Ne diyor bu? Boya diyor. Maksimum. Mutfak diyor. Mutfak. Mutfakta kullanılacakmış. Ama ben bunu balkona balkona döküyorum arkadaşlar. <laughs> Nasıl kokuyor ama biliyor musun? Misler gibi kokuyor her taraf. Kahvemiz oldu arkadaşlar. Mis mis mis. Köpüğü de hep adama gitti. Dur alayım az köpüğünü. Ha, tamam yaptık hadi. Yaptın işi Hatice.
Akşam kahvesi. Öğlen dibek kahvesi içiyorum. Saat 11 gibi. Erken kalkıyorum galiba ben. He, önceden 12 1 kalkıyordum. Şimdi erken kalkıyorum. Saat 10-10.30 dedi mi biz kahvaltıdayız arkadaşlar. Ondan sonra yiyoruz, içiyoruz işte. Kaldırıyorum, toparlıyorum arkadan. Hemen bir dibek kahvesi yapıştırıyorum vallahi, ne yapayım. Ondan sonra da hemen <laughs> şey söyleyiver. Evimin işini, yemeğini, akşama da bir Türk kahvesi Mehmet Efendi. Mehmet Efendi içiyoruz. Şöyle arkadaşlar hemen götürüyorum ben bunu. Çiko ne yapıyor? Çiko'nun hiç doğru işi yok ha. Geldim oğlum. Bir şey yok oğlum, yok. Hemen ayarlayayım kafamda. Yarın hemen yapayım. İçecek bir şey yapacağım, yapayım mı? Yemiş, bitirmiş. Çok şükür. Hadi geliverin bakalım. Hüseyin de hazırlandı arkadaşlar. Bugün bizim şeylerde sohbet olur, camilerde. O sohbete gidiyor. Ben de çok istiyorum gitmek ama o zaten önden söyledi. Önden ben söylemiş olsaydım ben giderdim belki. Ama dedi ki ben hem namaza hem sohbete gideceğim dedi. Tamam dedim. Hazırlandı. Duşunu aldı. Yemeğimizi yedik. Duşunu aldı. Hazırlandı. Şimdi sohbete gidecek arkadaşlar.
Hayırlı kandiller.
Heh, hayırlı kandiller arkadaşlar hepinize. Öyle yani. Bir sohbete gitsin gelsin bakalım. Hem namaza hem sohbete Allah kabul etsin şimdiden.
Amin.
Hazırlandı.
Efendim, bildiğiniz, duyduğunuz tüm ilginç haberleri unutun. Antalya'ya döneceğiz şimdi. Antalya'da bir sürücü üst üste kaza yapınca arabasına çok kızdı ve
Çevirsene biraz.
Bir dakika.
otomobilime küstüm diyen Mehmet Aydın ceza olsun diye aracını astı.
Bir dakika. Bir dakika. 4 mü oldu?
Evet. Arabayı yine atmış.
Ha, arabayı idam etmiş.
Üzüldü, sinirlendi. Arabasına kaza faturası kesti.
Arabasına kızmış adam. Bak şimdi haber izliyoruz. Arabasını idam etmiş arkadaşlar. Allah'ım delirirsin. <laughs>
Acemisiydi.
Ben sana sinir oldum. Ben seni mi idam edeceğim? <laughs>
Herkes birbirine idam etsin.
He?
Her...
Ben sana sinir oldum şimdi. <laughs> Diyelim.
İyi de onu oraya nasıl çıkarmış o arabayı?
O zaman ben de bunu idam edeyim. Komşuya sinir oldum. Komşuyu idam edeyim. Tamam. Hadi bakalım. Yaptık işi.
Hayır iyi de o arabayı oraya nasıl çıkarmış?
<laughs> Evet, nasıl çıkarmış? Baksana habere. Siz de izleyin arkadaşlar. Geri alın da buna bak. Çok ilgi çekici bir şey.
Arabası cezasını çekerken o daha lüks araç hayalleri kurmaya başladı.
İyi duvarlar falan sağlamış.
Ben vere yiyorum. Yiyecek misin?
Oscar ödüllü oyuncu Charlize Theron, görkemli malikanesini yaklaşık 118 milyon
Hüseyin camide yapsın ibadetini. Ben de evimde yaparım. Alırım şimdi abdestimi, namazımı, şeyimi.
dairesinin 125 milyon liralık fiyatını ister istemez Çünkü ünlü yıldız şahane evini
Tesbihimi, Yasin'imi. Allah kabul etsin, evimde yaparım.
Gel.
rekor bir fiyata satsa bile bu şartlarda Şişli'deki daireyi alması zor görünüyor.
Çık. Yiyeceğim çikolata. Şeker yiyeceğim.
Bilmez.
Biri Charlize Theron'un büyüleyici malikanesi, diğeri Nişantaşı'nın göbeğinde 4+1 apartman dairesi.
Kim var orada? Kim var orada?
Ünlü yıldız satışa çıkardığı dev
Çıkar. Kim var?
Ben de maşallah çakıl taşı yerim.
mülküne rekor
He?
Ondan sonra da şey söylüyor kahve.
daire parası
<laughs>
Sen de veya nasıl şey yapayım?
Aynen, ne yiyorum ne içiyorum. <laughs>
Theron onlarca filmde oynadı, Oscar ödülünü kazandı. 3,5 dönüm arazideki muhteşem malikaneyi de 3 milyon dolara aldı. Ama artık
Eve gelince rahatladım değil mi Hüseyin? Bütün yük senin üstünde diyor orada hastanede. Burada diyor geldim diyor. Vallahi rahatladım diyor.
yaklaşık 118 milyon liraya satışta.
Rahat işte
Nişantaşı'ndaki 400 metrekarelik daire ise 125 milyon liraya
Çikom. Ne oldu?
Tabii bu durum bir hayli konuşuldu. Ünlü oyuncu Nişantaşı'ndaki daireyi satın
Özür dilerim Çiko, sana kahve yapmayı unuttum.
parası yetmiyor.
<laughs>
Bir miktar parasına ekleme
İşlek.
Özür dilerim senden Çiko. Anam, çok sevimli arkadaşlar. Sevdiriyor kendi. Bakışa bak buraya.
İşlek.
Anam yerim ben onu.
Dişleri de şey.
Hüseyin delisi o.
Malikanenin fiyatını
Ben de çok seviyorum da.
Ne oldu?
sosyal medya kullanıcılarını epey düşündürdü.
He? Ne istiyorsun? Hadi bakalım hadi.
Siz de fark etmişsinizdir.
Hı? Dışarıdan mı takıldı?
İnternette pek çok sahte ürün satılıyor ne yazık ki.
Ne bileyim dışarıda olabilir. Bak bakalım.
Bu ürünler
Şeyde bak bakalım.
Bir bakayım geleyim.
gıda takviyesi ya da krem olunca sağlığımızı da
Çıkıyor.
Dışarıdan geliyor herhalde.
tehdit eder hale geldi. Bakın internetten satın aldığı bir güneş kremini nasıl test etmiş, birlikte izleyelim.
Sen nereye gidiyorsun? Gel.
Bu Satmış olduğum güneş kremi. Şimdi internetten almış olduğum örnek. Güneş kreminden eser yok. Sahte olduğu ortaya çıkıyor. Aa, ciddi misiniz? O zaman yani birçok hileler yapıldığına göre her şeye güvenilmemesi lazım. Kolajen, omega, vitaminler, internette birçok sahte gıda takviyesi bulunuyor. İnternetten satılıyorlar, kutuları Çıplak gözle baktığınızda görüntüleri, her şeyi birebir aynı.
Hadi Hatice.
Ama ne yazık ki internette o ünlü markaların ürünlerinin
Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bizimle kalın be. Benim kanalda kalın. Hadi hepinizi çok seviyorum ben. Görüşürüz. Hayırlı kandiller, nice kandillerimiz olsun inşallah. Sağlığı, sıhhati, mutluluğu, huzuru Rabbim üstümüzden eksik etmesin. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hayırlı kandiller arkadaşlar.